Soru çözümümüze devam ediyoruz. Bir tane employee tablomuz var. Question yedideki, yani bir önceki tablodaki. O yüzden name var. Select name name from employees diyebilirim. Bu ben employees tablosundaki bütün isimleri getirecektir. Ben de bunda mükerrer olan, yani tekrar eden isimleri bulan bir sorgu yazın diyor. Şimdi bu klasik bir e, iş görüşmesi sorularından bir tanesi. Yani group by ve having'i bilip bilmediğinizi kontrol ediyor. Şimdi ben burada group by name dersem isimlere göre bunu sıralamış oluyorum. Bir önceki soruda olduğu gibi burada da yine bir count yıldız demem gerekiyor. Ki bunların aynı isimden kaç tane olduğunu bulayım. Bu ne yapıyor bu haliyle? İsimlere göre bana sıralıyor. Şimdi bundan sonra having group by'ın arkasından çalışan bir filtreleme operasyonu olduğu için şurada as name count diyelim. Bir alias verelim. Bunu vermeye ihtiyacımız var. Having name count büyüktür bir dersek mükerrer olan, yani tekrarlayan isimleri bulmuş oluruz. Bunu tabi başka türlü de yapabiliriz. Subquery ile yapabiliriz. Şu group by name'i verdikten sonra mesela with name count deyip name counts deyip şurada as deyip şuraya konulabilir. Sonra da where şurada select name counts select star from from name counts where, yani şurada madem bu şekilde yapılacak, count olsun veya sayı olsun, değiştirelim. Where sayı büyüktür bir denilebilir. Ama yani yukarıda sonuçta bu soru klasik bir e, iş görüşmesi sorusu olduğu için asıl beklenen having ile yazmanız. E tabi with ile yazabildiğimiz herhangi bir şeyi subquery ile de yazabiliriz. Yani ben şunu şöyle de yapabilirim. Şu sorguyu alıp yukarıya koyup şöyle koyup from kısmına şöyle. E, bu da aynı. Yani ne yapıyorum? Şurada bu bilgileri buluyorum. Yani tekrarlayan isimleri buluyorum veya bunların hangi ismin kaç defa geçtiğini buluyorum group by'ı kullanarak. Arkasından şurada bundan bir select yapıyorum. Sayının büyük olanlarını buluyorum. Şu da aynısı. With daha okunur. Ama tekrar söylüyorum. Bu çok klasik bir iş görüşmesi sorusudur. Yani tekrarlayan mükerrer kayıtları bir tabloda bulma. T C kimlik no'lar mesela girilmiştir. E-postalar fazladan girilmiştir. Bu tür mükerrer kayıtların bulunması daha önce derste de söylediğim gibi çok klasik bir iş görüşmesi sorusudur.